Ne kadarmış bu?
Evet. Bakalım. 55.
Evet, 55.
Şimdi burada 50 ve 5.
Evet, teşekkürler.
Toplam 55.
Başka bu. Bu ne kadarmış?
Bakalım. 15 TL.
Evet, 15 TL.
10 ve 5.
Hı hı. Evet, teşekkür ederim. Şunu ben bir göstereyim. Evet.
75.
Ney? Kuruş. Değil mi? 75 kuruş.
75 kuruş.
Evet, 75 kuruş.
50 ve bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Nasıl?
Ne kadarmış?
3 TL.
Evet, 3 TL.
Şimdi burada 1, 2 ve 3.
Hı. Teşekkürler.
4.
4 lira
4. 50 TL.
50 kuruş.
50 kuruş.
Evet, 4 lira 50 kuruş. Ver bakalım bana 4 lira 50 kuruş.
Buradan 4 veriyoruz.
Evet.
4.
Hı.
4 oldu.
50 kuruşumu daha ver. 50 kuruş eksik verdin. 50 kuruşu nasıl vereceksin?
Böyle.
Evet. 50 kuruş da oldu. Bundan.
Ve 5.
Hı.
5 kuruş işte.
5 TL o.
5. Tamam.
Bunu da ver. Evet, buna bakalım. Gözüktü mü? Gözüktü, tamam. Ne kadar?
8.
Evet, 8 TL. 8 TL istiyorum.
8 TL. Bir tane 5.
Hı, o kadar mı?
3 tane de buradan birlik alıyoruz.
Evet, toplamı kaç yapıyor?
Toplamı 8.
Evet. Şimdi buna bakalım. Hı, bunu ver bana.
Evet. 1 TL.
Hı hı.
Aslında kuruş.
Evet, 15 kuruş. 1 TL 15 kuruş.
Ve 15. Buradan bir tane verelim.
Evet, başka 15 kuruş istiyorum.
Ve 15 kuruş.
Buradan, dur oradan değil de 10 ve 5.
Evet, aferin. 15 kuruş. Kuruşlar 1 milyon 1 TL'den küçüktür. Hı. Bunu al bakalım. Bu ne kadarmış?
3 ve 75.
Evet.
3 kuruş tabii.
3 lira 75 kuruş.
Buradan 3 verelim. 3 verdik. Ama daha yetmedi.
Hı.
Şimdi o neydi? 75'ti.
Evet, 75.
1.50
Hı hı.
ve 25.
Evet.
İşte şimdi oldu.
Evet. Bu ne kadarmış?
Çanta.
Evet. Ne kadarmış bu?
Çanta 20 TL.
Aferin, 20 TL. Doğru söyledin. 20 TL.
20 TL. Burada hiç 20 TL yok olduğu için buradan 20 TL alıyoruz.
Aferin. Bir anda korkuttun gözümü. Oradan bir şey vereceğim sandım. <laughs> Bu.
Sizi şaşırttım. 5 TL.
Evet. 5 TL.
5 buradan.
Olabilir. 5 TL vereceğim bana. Canın nereden istiyorsa oradan ver.
Burada. Ben vereceğim.
Evet. Teşekkürler.
Çünkü iki tarafta da 5 var.
Hı hı.